Herkese merhaba arkadaşlar, birinci kaldıran Satpın ve bugün sizlerle beraber Turmoil'dayız. Sezon 2 bölüm 4 ile karşınızdayım. Hemencik kartlardaki bir önceki bölüm gidip izleyebilirsiniz ya da heyecana tam buradan devam edebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler, başlayalım. Çok lafı uzatmak istiyorum. Dafnacığımın teklifini de kabul ediyorum. 0.96 lazım çünkü bir önceki bölümde çok saçma iğrenç bir şeyler olmuştu. Baya kötü, hiç hoşuma gitmemişti. Drill alabilirim ama elimde hiçbir şey kalmayacak. O yüzden bu bölümde drillsiz devam etmek zorunda kalacağız. Ya da bundan borç alabiliriz. Ne haber borç diyebiliriz. Neyse. Önce bir yerimize gidelim. Bu sefer en azından gördüğünüz gibi neymiş? Löp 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 45 yerim aslında bayağı zenginmiş. Ama çok altlarda kaldı. O yüzden değerlendiremedim açıkçası. Neyse bakalım kim nereye saldıracak? Hanımlar önden diyorlar doğal olarak. 3 tane erkek çok kibarlar maşallah. Ben şurayı seçiyorum o yüzden. Hep 40 küsürlü gitmiş. Burası iyidir. Burası ne? Hayırdır, kristal mi buldunuz siz? Şu adam saldırıyorsa şunda kristal vardı hatırlarsanız. Pırlantası vardı. Bu mantıklı bir hareket yapıyor olabilir ama inşallah orası 50 küsür değildir. Yok artık, herkes bir şey çifte çifte. Güzel, paralar kalmadı. En azından bu güzel. Bakayım şöyle. Herkes şöyle bir bakalım. Baya abi expert de adamlar baya güncelleme yapıyor. Güncelleme diyor. Baya upgrade'liyorlar kendilerini. Gerçi upgrade de update değil ama fark var. Evet hatırladım. Tamam geçelim. Devam edelim. Aşırı aşırı yükleniyorlar gördüğünüz gibi. Normalde normal şeyde oynadı, modda oynadığınız zaman çok fazla para harcamıyor adamlar yani. Çok fazla geliştirmiyorlar kendini. Paso biz bir şeyler alıyorduk ama burada gördüğünüz gibi adamlar bayağı harcama yapıyorlar. Hadi bul sen de. Hadi yakında bul. Hadi. Onun bulduğunu bulma. Döver misin? Ha. İkinize ortak atacağım o yüzden. Hadi inşallah. Evet ucundan yakaladım. Evet harika. İkisini de ucundan yakalamış olmak beni şu an acayip mutlu etti. En azından güzel bir başlangıç başlattı. Ve yanında 1.20. Of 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 of. Hemen hemen yakıncık. Hemen yakınken. Hemen. Hemen hemen hemen. İlk işim boruları büyütmek olacak. İkisi de hayvan gibi çünkü. Hayır bu kadar hızlı gitme, yavaş dur. Yok ya, inadına inadına düşüyor fiyatlar. Şuna bak ya. Depoya atacağım da orayı da taşıyın be abicim. Hadi hadi döngü yapacağım. Hayır hayır doldurdu ama git. O pardon pardon, benim hatam benim hatam. Benim hatam. Evet tamam şimdi susacaklar. Okey. Şimdi bir tane daha adam atalım bu tarafa. Hadi yetiş atçım. Yetiş. Spillage yaptırma. Zararına değil ama yine de yaptırma. Para çünkü hepsi para yani orada. Çok uzaklara gidiyoruz. Mecbur mecbur. Ne yapalım? Bu tarafta o yüzden güzel bir şeyler bulmamız lazım. Harika. Sen adamın dibisin kardeşim. Nerede? Şurada mı? Nerede peki?
Lan hemen üstüne mi yapılır arkadaşım? Az bir şöyle. Yok artık. Bu nasıl bir şanstır bende de ya. Hiçbir şans olmaz bir adamda. Alan bir sus, bir sus artık, bir sus. Hadi yola çıkın, ondan sonra bırakacağım ki böyle bir sıralama, bir döngü oluşsun. Hemen hepiniz gidin oraya. Sen nerede ne buldun arkadaşım? Affedersin. Ha? O kadar derinlere gitmiyordun genelde sen. Çok berbat, çok berbat bu ya. Hadi köstebekçim, sen işi yaparsın sen. Gerçi 100 dolar ona verdin, 100 dolar buna verdin. Ne fark ediyorsa artık. Bu kadar boş atanı görmedim ya. Resmen TBF finalindeki böyle ok atan bir şey vardı, eleman vardı. Hep boş attı kaç tane şeyini. Özel gücünü oradan hatırlıyorum. Çok boş attım ya. Bu kadar mı olur? Ya bu kadar derinde mi bu yoksa dipte mi bu? Nedir ben çözemedim ki şimdi. Yok artık. Sen de yani ahbap yani oraya nasıl gideyim ki ben? Daha iyi seçenekler bul bana bu taraftan. Buradan da bir şeyler bulun. Köstebekler salıyorum. Bir tane kristal bulma umuduyla köstebekler sağa sola salıyorum. 400 dolar harcayalım. Tamam, bu tarafta daha yakında daha iyi bir fiyat var, bu tarafa, bir tarafa. Hadi koçlarım, hadi aslanlarım benim. Şunu da yükselteceğim fiyat artmışken. Tamam, onu buldun sen de ama burada da taş var kardeş. Şu bağlantı kısımlarına bir bakayım. Harika, harika. Of, kocaman bu da ya. Maşallah varmış bunun da. Hadi hızlan. Sen ne buldun? Şu yolu merak ettim. Şuradaki şu yol. Şurası ya da. Oo, orada fiyat iğrençleşti. Orada fiyat çirkefleşti. Orada fiyat kendinden geçti. Şunu da şuraya bağlayalım. Mis gibi olsun. Depo mu yapsak acaba? Ya şu tarafta nasıl hiç bulamazsın bir şey ya? Bulsanıza kardeşim. Bu kadar boş mekan olamaz burası. Al lan al, basıyorum. 15 tane atı da alıyorum. Hepsini götür. Hepsini. Al 15 tane at. Ata yüklendim. 13 oldu. Çok azıcık kaldı. Hala spillage yapmaya çalışıyor. Boruları yükselttik tabi. Ha pardon, şu girişi merak ettim ben. <clears throat> Ha tamam. Geçebilir miyiz? Şöyle. Baya riskli bir bölüm bu bölüm. Bildiğim böyle geometri matematiğimizi konuşturduğumuz. Küçücük bir boru ama olsun. Yine de oradaki de şimdi para yani. Boş değil orası da. Ve oradan yol buldum bir nevi kendime. Acaba şuradan şu gider mi? Şunu da şuraya bağlayalım. Hızlansın o döngüde. Evet, şu taraf yükseliyor fiyat konusunda. Daha da yükselir inşallah. Şuradan şöyle yol alabilir miyim? Bakalım. Yol alabiliyorsam boruyu devam ettireceğim düz bir şekilde.
Süper. Süper ötesi. Yine bir uzunlamasına bir çalışma yapıyoruz. Al al al. Bir kurtulamadık maşallah. Dürü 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 Spillish'ten. 90 evet. Bu tarafa da 2-3 taneniz bu tarafa satın. Fiyatlar hemen hemen yakın çünkü. Evet tamam. Arada 3 kuruş için yapmayın be kardeşim. Hepiniz buraya gelin. Abicim onca at ne yapıyor onca at ne yiyor onca at yani? Aşırı masraftı ya. Şimdi artık kendim toparlama zamanı kaldı. Evet kaldı. Şuraya yönelin. Yarınızdan fazlası. Çok uzak oldu orası doğal olarak tabii ki de. Böyle bir sıralama yapalım. Böyle tek tük gelsinler. Tık tık diye. Tamam şimdi hepsi gelsin. Başka? Başka bir şey yok mu bu civarda? Bir kristal falan da mı yok yani? Bir kristal bulsak hiç de fena olmayacak gibi çünkü. Bu kadar at boşta durmuyordur herhalde. Ha şöyle döndürün. Ha şöyle kazandırın bana ya. Güzel bir yer seçtik ama kesinlikle. Harcamamız bol oldu. Olsun. Şurayı da şu boşluğa da bir atayım birkaç köstebek. Kristal kesinlikle şu arada bir yerde vardır gibi geliyor bana ya. Ah yokmuş. Lanet olsun adamım. Niye olmaz ki? Hadi şu taraf iyice bir yükselsin. Sat sat abi sat. Sol tarafa sat. 1 doların üstü. Ah bitirdik mi burasını? Kuruttuk mu? Zaten az kaldı. Son aya da girmek üzereyiz. 96. Evet bu tarafa gidelim şimdi. Zaten pek bir şey kalmadı be. Ah. 34 bin iyi para kazandım ama bu sefer drill alabileceğim en azından. Bu şekilde dönmemize gerek kalmayacak. Bu da bir nevi avantaj. Son aya da girdik. Hadi bitir şunu. Hadi bitir şunu. Kurut şunu. Kurut kökünü. Hadi be. Olmadı mı? Yok mu? Kurtamıyoruz. Tamam olsun. Gittiği yere kadar o zaman. Oha. Bayağı pro iş yapmışım. Bunu kabul edelim. Tamam belki panik yaptım, masraf yaptım ama pro bir iş yaptım. Gördünüz nasıl temizlediğimi. Hepsini temizledim yani. En çok kazanan da ben olmam gerekiyor. Hemen hemen ben olmam gerekiyordu. Sen var ya sen çok tehlikelisin. Adam elinde 2 tane kristal var. Ben Larry'i takip edeceğim bundan sonra. Adam işi biliyor kesinlikle. Ama drill'i almam lazım çünkü çok fazla sıkıntı yaşıyoruz. Drill şart yoksa radara acayip para harcadım. Öyle böyle değil. Bayağı radara para harcadım. Adamlar hızlandırabiliriz. 7,5 fazla para değil. Kesinlikle lazım. Burada ne var? Bunları çok kullanmıyorum. Üçlü de şu anda kullandığım bir şey değil. Defnecim var mı bir teklif? Yok, böyle teklifin kendine bırak yani öyle bir teklifi. Ama şimdi o teklifi almadığımıza göre bunlardan bol bol kullanabiliriz. O yüzden 7,5'u da harcıyorum şurada. Güzel. Atlardan 25 ata ihtiyaç yok sanırsam ama ileri dön hızlarını arttırmam lazım. Daha çok koşsunlar. Tık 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 at geliyor. Tık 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 tık.
Evet. Ben şu Larry'i takip edeceğim. Larry'cim. Sen nereye ben oraya. Hadi biriniz lütfen ilk adım atın ya. Benim yerim çok zenginmiş, görüyorsunuz değil mi? Larry az önce burayı seçti bakın. Kristal de oradan buldu. Pislik 50'ymiş ya. Öyle kazanmaz tabii ki de kazanır o kadar. Ben şimdi nereye gitsem? 41, 48, 45. Şuralar hep 40'lık alan gibi de geliyor. Şuralarda 40'lık olabilir. Şu ve şu şu anda iki tane seçenekler arasında. İnşallah biri benim yerime geçer. Harika. Tamam. Larry'i takip edeceğim bundan sonra. Evet. Larry işi biliyor. Ver abicim. Orası benim. Larry'cim orası benim. Sen kristali bastın belli oluyor. Burayı kristali basmış. 8000 harcadım ama inşallah güzel bir şeyler yaparım. Oo radar diyorsun. Oo harika. Harcayın paralar. Harcayın. Evet. Mücadele hoş. Mücadeleyi sevdim. Adamlar mücadele veriyor. 92. Hadi 3 tane atıyorum. Hadi bakalım. Hadi görelim sizi. Süper. Üçü de. Speed olayı direkt arttı gördüğünüz gibi. Süper. Harika. Yine güzel bir başlangıç. Drillimizi açtık. Şuraya da bir köstebek atayım. Oradan da bulmuş olsun. İki tane atımızı ayarlayalım ve fiyatlar iğrenç şu anda. 2-3 tane sat şuraya. Güzel, bunu da bulduk. Harika bir başlangıç bence. Harika bir başlangıç kesinlikle. Depola abicim. Para oldukça satacağız. Birazcık artsın, birazcık artsın. Evet, şimdi satabiliriz. At alayım şimdi. Git abi oraya. Of. Oo, o ne öyle? O ne öyle? Şu atları bir çoğaltayım ben. Daha çok para getirsinler. Hemencik kocaman. Hayvan gibi bir şey bu taraftaki. Yok artık. Sat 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 sat. Atları da büyütmem gerekiyor. Şuraya bir iki tane de at atayım. Şuraya sat hemen ikiniz. Siz depoya atın abicim. Bu tarafa da satabilirsiniz. Tabi getirin getirin abi getirin. Alacağım alacağım atları. Atlar alacağım. Hiç merak etmeyin siz. Boruları büyüttük diye bu kadar panik yapmayın. 750'yi biriktirip aslında şunu yapmam çok daha mantıklı olacak. Güzel. Şşşt. Sesi çıkmasın. Spilch istemiyorum. Şu boşluğa bir adam daha atmak istiyorum. Hepiniz gelin. At 15 atı da at abicim. At 15 atı da. Kaç? 2 tane daha kaldı. At buraya da. Boruyu yükselteceğim çünkü. Güzel. Şu boruyu da yükselt. Bunları da yükselt abicim. Sen ne buldun kardeşim? Şurada bir yerde olduğunu tahmin ediyorum. Burada taş çıktı olsun. Benim tahminlerim hep iyidir, iyi değildir. Bu kadar uzun sürdüğüne göre derindedir diye tahmin ediyorum sadece şu an. Tahmin yürütüyorum.
Ya at şunu at. Hadi köstebek sen bulursun. Sen yaparsın. Sen edersin. Tüm atlar atmama rağmen hala spillage yaşıyorsam 2-3 tanesini şuraya atayım. Çok fark yok arada çünkü. Hızlıca gidip gelsinler. Şu tarafa hızlıca eritsinler. Evet. Yarısını bu tarafa atıyorum. Harika. Evet, boşuna değil. Kesinlikle bunu tavsiye etmişler buna. Oo, bittim ben. Ben bittim. Bu tarafı da bittim ben abi. Bittim. Harbiden bittim yani. Şuraya birkaçınızı şuradan kapatayım. Oraya atın bakayım. Doldurun orayı. Spillage olmasın yeter ki. Orada da burada da spillage olmasın. Doldur abi depoları. Doldur. Doldur depolar. Kapat kapat her şeyi. Kapat vanalar. Doldurun. Ne buldun sen? Sen bulduğunu bulamadık biz yalnız kardeşim. Şurada falan mı acaba? Derindedir o da. Şurada mı acaba? Bu da bitti. What the bitmesin, bitmesin. Bitirmeyin. Bir tane daha atıyorum. Ne gördün? Bak hala görüyorsunuz bir şeyler. Bir tek ben göremedim sizin gördüğünüz var ya. Tamam o. Şimdi şuradan geçebiliyor muyum? O önemli. Taş varsa zaten başımız sıkıntıya girer. Geçiyoruz sanki. Burada taş yoktur çünkü. Tamam, şuradan bağlantıyı kurdum ben. Hop hop hop. Fiyatlara bak ya. Her şeyi de koydum. Artık yer de yok. Süper oldu bu. Bu çok iğrenç oldu yalnız. 2-3 tanesi buraya satsın. 80 iyi bir fiyat. Arkadaşım o kadar at var, yapmayın. Gözünü seveyim. Satın. Hepiniz oraya gidin. Spillage olacak. Yapacak bir şey yok. İşte atlar artık expert modunda atları kesinlikle çoğaltmamız lazım. Bir iki tane şuraya gitsin. Sırf o spillage'ı önlemek için onu yapacağım. Ama o yapmak istemiyorum şimdi ya. Fiyata bak. Yok yok. Şunlar daha iyi. Burada kristal de vardır kesin. Ben buradan çok karlı çıkmam lazım. 12 nedir ya? Gel şurayı da satın. Hadi. Çok az zamanımız kalmadı. Hazirandayız. Haziran ayında böyle bir başlangıç yapmak güzel oldu. Yapma. Buraya yönel. Orada bir şey yok zaten. Hadi spillage de olmasın. Süper oldu bu. Süper oldu. Boşaltın hepsini. Boşaltın. Harikasınız. İşte bu. İşte istediğim performans bu. Tamam. Şunu da al abicim. Şurada da bir olay varmış. Güzel. Yolumuz ne düzeyde? Onu görmemiz lazım. Nasıl bir yol çizsek? Yol haritamızı öğrenmemiz lazım. Şurası bağlanabiliyor mu? Bakalım. Şuradan bağlayabiliyorum. Süper. Drillimiz de var. Gerçi ben niye bu kadar panik yaptım? Unuttum o drill olayını tamamen. 90, 80'in altına indikçe kapatacağım vanalar. Evet, şimdi depoya atın. Şimdi depoya atın. Depoya atalım lütfen. Doldurun. O kadar depomuz var değil mi? Günün sonunda o kadar depo tuttuk yani size. Lütfen. Evet, sağda gidin. Sağa gidin. Tamam. Döndürün. Döngüyü döndürün. Harika bir fiyat var sağda.
Ver abicim. Of zenginim. 50 binin üstüne kazanmam lazım burada. Artık kazanmam lazım çünkü yani. Burası da bitti ha. Birkaç adım atsak. Vardır be lütfen ya. Lütfen birazcık daha lütfen. 50 bin kazanmak istiyorum lütfen. Ah süpersin. Şurada mı? Ya o küçücük ki beni uğraştırıyorsun ama sen adamım şimdi. O küçücük için oraya gitmeye değer mi işte onu düşünüyorum. Ama haritanın hepsini emme konusunda bir başarım kazanırız en azından. Yine bir kristal falan benim öyle bir tahminlerim var bilmiyorum. Burası hakkında düşüncelerim var hala da. Şuraya da indireyim birkaç. Oo fiyat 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 fiyat. O ne öyle? Bitirdik galiba. Ama 50.000 kazanamadım. Benim biraz saçma harcamalarımdan dolayı da olabilir. Elde avuçta bir şey kalmadı be. Hepsi şuna kaldı. Güzeldi ama çok güzel bir haritaydı. Kesinlikle eğlendim bunu oynarken. Drill'im olmasına rağmen ufaktan bir panik de yaptım. Ne alakaysa unuttum drill olayını. Düz de kesebilirdim ama bu da 750 dolar şimdi. Boş beleş değil o drill'de yani. Upgrade'im. Ah, bu tarafa gelin daha yakın. Temiz iş ya. Ben bayağı temiz iş yapıyorum. Kristal de yokmuş. Ama neler neler varmış. 46.000. Süperim. En çok ben. Bu sefer üstüme kimse çıkamaz. Katladım resmen. Kıtladım resmen hepsini. Kıtladım. İşte bu. Adam kristalini harcamamış ama. Evet, yakında gidiyormuş. Tabii ki de onun yerine artık stoklar başlıyor. Param çok. Stokla başlıyor. Bir stokla başlayabilirim. Güzel bir teklif 90. Şunu da alalım. Evet, daha iyi bir teklif de gel. Şunu da alayım. Alayım ben. Güzel. 90 iyidir. Sell ya da daha fazla. Şu bize pek gerekmiyor gibi geliyor. Hızını arttırabilir. Sell de önemli bence. Burada ne var? Branch istemez. Size olabilir. Evet, 15.000 istiyor. Ama her şeyden önce tabii ki de şunu yapalım bence. Stock. Ha. Gidelim mi? Ama bunun parası çok şimdi. 53.000 var. O riske girer mi acaba? %2'lik pay için. %2 için nasıl savaşacaklar acaba? Görmek lazım. Ben bir 13.000 veresim var %2'lik kesim için. 12.000'i vereyim abi. Bence kötü bir başlangıç değil. <laughs> Baya fazla harcadığımı söylüyor herkes. Fazla bastım herhalde. Neyse, normalde 7000 falan basıyorlardı. Güzel. Gittiğimiz alan harikaydı. Çok güzeldi. Bakın mis gibi. Oh.
Bellissimo. Şuradaki çok şanssızmış. Şans, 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 şans. Sen nereye gideceksin? Ben seni bekleyeceğim Larry. Sende o bilgi var, o kafa var. Sen kristal kullanarak adam da kullanacaksın. O yüzden merak ediyorum şimdi nereye gideceğini ama bu da benden önce karar vermiyor yönünü. Şurası ya da şurası. İkisinden birini seçmek istiyorum. Burası 36 ise buralarda 30'da büyük ihtimalle. O yüzden şurası daha mı iyi gibi? Hı? Şöyle bir rahatlar mıyız şuralar? Aa, tutturamadım, şansa bak be. Scanner'ı büyüttü. Büyüt büyüt. Ben bir şey büyütmeyeceğim. Yeterince büyük zaten. <laughs> Tamam, iğrenç bir espri sonrası. Hadi bakalım. Hadi bu sefer de iyi bir iş yaptık mı zaten harika bir şekilde döndüreceğiz olayı. Başka? Yakın çık, yakın çıksın. Yakın çıksın ne olursun. Hadi. Of, böyle yakınlık istemiyordum ama ben ya. Şunu ortadan koyup üçüne de uzatabilir miyim diye düşünmüyor değilim. Tamam, ikisiyle bir başlayayım şöyle. Şu soldaki, hayır, şunu öncelikle biraz para kazanalım. Orayı çekmenin bir anlamı yok şu anda. 99 diyor. Bu tarafa gidin. Hadi. Hadi bakalım aslanlarım benim. Tamam, yapacağım, merak etme. Senin işini de göreceğim. Hiç merak etme. Şu taraf daha yakın. Geçin geçin. Arada çok büyük bir fark yok. Hadi 90. 96'ını inmeyecek orası. Unuttum bu arada onu da. Harika, süper. O zaman buradan da bir şeyler kazanacağız gibi geliyor bana. Şunu bir büyütelim. Sonra şuraya da boru çekeceğim şimdi. Birazcık daha satsınlar. Atlarımızı büyüttük. Çokça işimize yaradı bu da. Evet, güzel. Şimdi şuraya da bir yüzlük atıyorum şöyle. Ah, o yüzlük tutmadı. O yüzlük nedense tutmadı. 96. At almam lazım. 93. Ah, meh meh. Geç abi, bu tarafa geç. No spillage. No spillage man. Süper. Yüksel yüksel yüksel. Şimdi şuraya birkaç adam atayım. Yine bulun. Ne spillage'ı? Neyden bahsediyorsun sen ya? Senin bu olay nerede kardeşim? Şurada falan mı? Sen o kadar derinin şurada değildir o zaten. Ha, oradaymış küçücük. Ha, yalnız burada da varmış. Nasıl yapsak acaba? Aa, bu tarafta da bir bakayım şöyle. Çünkü boruyu döndürmem lazım. Ortada da bir şey var. Bakın şurada da bir olay var. O yüzden şunu şöyle mi döndürsem, bunu böyle mi döndürsem tarzında düşünceler içerisindeyim. Bu tarafta eğer bir şeyler bulabilirsek o tarafa da yatırım yapacağım. Bakın bu tarafta olay varmış. Güzel. O yüzden ben şöyle bir tercih yapacağım. Artık orası da tamamen şans. Şu önünü bir bakayım şöyle. Drill'i açmama gerek kalmadan girebiliyor muyum? Giremiyormuşum. Tamam, o zaman deş abicim.
Deş bebeğim deş. Yeter dıgı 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 yap durma bana. Buraya da gidin. Saldırın bu tarafa. Hala spillage diyor ya. O kadar at attım üstüne. Hala spillage'den bahsediyor ya. Evet, şu boşluğa atacağım atları. O boşluk olduğunda oraya atacağım. Şu an boşluk yok. Dur, seni unuttuk. Seni tamamen unuttuk arkadaşım. Daha mı altta? Tamam, buradaymış. Süper. Ama küçücükmüş orası da ya. Lütfen bir şeyler bulun. Lütfen bana bir şeyler bulun. Böyle boş olamaz buralar. 12.000 kazandık bile ve fiyat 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 fiyat. Woo. Arttır şunu da. Bitti burası ya. Böyle büyük falan dedik ama kurudu resmen. Hadi bir şey bulun ya. Hadi ne olursunuz. Ağustos ayına girdik bile. Ve hiçbir şey yok. Şurayı da. Aşağıda hop bu taraf birazcık yok. Yok yok yok. Gitmenize gerek bile yok. Gitmeniz gerektirecek bir durum bile değil. Bundan ibaret olamaz herhalde bu harita. Bundan ibaret olamaz. Şaka gibisiniz. Eğer buysa olay şaka yapıyor olmalılar. Ve bitti. Ah. Acaba şurada var mıydı bir şeyler? Yokmuş. 19.000. Kristal falan bulsak bari bir tane ya. O da yok. Hiçbir şey yok. Bu kadar boş bir harita olabilir mi? Bu kadar boş bir harita olabilir mi ya? Vay be. Kaçalım o zaman, biz burada beklemenin bir anlamı yok yani. Bitsin. Ver. Ya <laughs> varmış da kristal. Allah'ım ya. Bunu benim bu kristallerle alıp veremediğim nedir? Niye bulamıyorum? Senleri sen var ya, sen pisliğin tekisinleri. Seni var ya, seni bulacağım. Stoklara girsem mi? Şu an param varken stoklara girmek mantıklı. Herkesin de parası var ama şöyle de bir durum var. Yani şu anda az önceki stokta sadece Larry ile kapışırken bu sefer bu ikisi de işin içine girdi. Paralar hemen hemen eşit. Herkesin 50'şer bin doları var. Ama yine de riske girelim. %3'lük pay için savaşacaklar. Bu sefer parayı basacaklar. Kesinlikle basacaklar yani. Ben yine %3 için bir 10'un alt 10 bin, 10 küsür binde basacağım.
Ver. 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 12.000 tamam. Size öyle komik geliyor olabilir ama elimde stok varken çok daha rahat hareket edeceğim. Fazla para harcamadığımı düşünüyorum. 12.000 belki 8-9.000 de basacaklardı ama olsun, daha iyi, güzel. Rahatladım. Harika. Çok iyi. Süper. %5'lik stok elimde var. Geriye kalan %45. <laughs> Parayı buldukça alacağım böyle 300-500. Tabii ki de parayı da stoklamak lazım. Çünkü stoklar bazen %7, %10, %6 gibi büyük büyük kesimler oluyor. O dilimler almak çok çok daha önemli. Onlarla katlıyorsun hızlıca böyle stoklar falan. Defne, sende ne var Defneciğim? Ne diyorsun? Oo, çok güzel fiyat. Çok güzel bir teklif ya. 1 dolar diyor. Bir tane elimizde kristal olsaydı şurada William. Gerçi bizim Anthony yokmuş. Anthony'ye de kristal verir. Onunla işbirliğine giderdik. Olsun ama bu bölümde burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Bu seriyi kaçırmamak adına en azından abone olun. Ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.